Anda alevlere teslim oldu. Sahibi o sırada içerideydi. Kapıdan kaçamadı. Cayır cayır yanmaktan öyle bir yöntemle kurtuldu ki böylesine ilk kez rastlanıyor.
Marketi yandı, alevlerden pratik zekası sayesinde kurtuldu. Soğuk hava deposuna sığındı. Elektrik kontağından çıkan kıvılcımlar bir anda marketi alev topuna çevirdi. Her yeri sardı. İş yeri sahibi Mustafa Yaz uykudaydı.
İçeride yatıyordum, o anda takır takır sesler geldi. Hırsızın girdiğini hissettim ben.
Ama hırsız değildi. Bir anda alevlerle burun buruna geldi.
Mustafa Yaz dükkanındaki alevleri gördü ve birden koşarak bodrum kata indi. Bodrum katta bulunan soğuk hava deposuna girdi, kapıyı kapattı ve telefonuna sarıldı.
İşte alevlerden kaçtım. Ben buraya geldim. Burası aklıma geldi. Burası çalışmadığı için soğuk deposu. Şöyle kapıyı kapattım. Teyzem oğlunu aradım o anda.
Binlerce liralık ürünü küle dönüyordu ama o canının derdindeydi.
Sadece oturdum, acaba ölecek miyim, kalacak mıyım, nasıl öleceğim? Sadece aklıma o geldi.
İtfaiye kısa sürede alevleri söndürdü. Mustafa Yaz'ı saklandığı depodan kurtardı. Sağlık ekipleri muayene etti. Pratik zekası sayesinde burnu bile kanamamıştı. Marketin hemen yanındaysa bir elektrik trafosu vardı. Alevlerin oraya sıçramaması felaketi önledi.
Trafodan aşırı derece rahatsız yani.
İşte kablolardan bir sızma olsaydı Allah göstermesin binayı hava uçurma noktasına kadar gelebilirdi bu.
Mahalle facianın eşiğinden döndü. Mustafa Yaz canını kurtardı. Malının derdine düştü. Şimdi kara kara zararını nasıl karşılayacağını düşünüyor.